Arkadaşlar bugün bir şey oldu da bug oldu arkadaşlar. Normal oynuyordum, tamam mı? Minecraft Survivor oynuyordum. Modlu Survivor ama. Java modu, yani gerçekçi mod vardı. Oynuyordum. Böyle ev falan yaptım. Bir gün oynadım zaten. Oynanan gün sayısı üstte görülüyor da. Bak güneş batıyor. Hava gece oldu değil mi? Gece olduğu zaman yatağa basıyorum. Bak bu sefer olmadı. Ben kafayı yiyeceğim. Bak mod falan görülüyor. Ben anlamıyorum. Bu sefer olmadı bak. Ne oldu? Olayı anlatacağım. Bak neydi? Belki yaşayanlar vardır. Böyle güneş batıyordu, tamam mı? Güneşin batmasını bekliyordum. Yatağa bastım. Yatağa basınca bakın ne diyor normalde. Sadece geceleri ve gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz diyor ya. Şu ortadaki şey bu arada neydi? Mod olduğu için öyle oluyor. Sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz diyor. Gece oldu. Ben yatağa bastım. Size yemin ediyorum. Güneş batıyordu. Bak güneş batmıştı hatta. Hava karanlıktı. Yatağa bastım. Daha uyumadan, hatta gece olduğu zaman sadece geceleri ve gök gürültülü fırtınalarda uyuyabilirsiniz dedi bana. Ve bir anda hava aydınlandı ve güneş tam şuradaydı. Güneş yok olmuşken, buralara gelmişken bir anda buraya geldi ve hava aydınlandı. Ne olduğunu ben de şaşırdım. Yatağı kırdım, bir daha yatmayı denedim. 3 kez aynı şey oldu. Şimdi kayda aldım, olmadı bak. Çok değişik. Bunu yaşayanlar varsa yorumlara yazsın. Neyse, bunda neden olduğunu sordum sadece. Bilenler varsa yoruma yazsın. Görüşürüz.